Nasılsınız? Evet, Ağustos ayı e, Aslan Burcu bakalım neler bekliyormuş. Canlarım, eğer abone değilseniz abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı kesinlikle kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Paylaşmayı da ekleyelim. Evet canlarım, özel fallarınız için, özel sorularınız için Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Evet, güzel enerjiyle başlayalım arkadaşlar. Tarot bir enerji okumasıdır. Onu e, ekleyeyim. Herkese uymayabilir e, söylediklerim. Olumlu olumsuz ne çıkıyorsa hepsini izah ediyorum arkadaşlar. Onu da ekleyeyim. Kartlarda ne varsa onu e, söylüyorum. Belki de beğenirsiniz, belki de beğenmezsiniz, bilemeyeceğim ama dediğim gibi ne varsa siz e, size düşeni ya da siz hoşunuza gideni alın. E, hoşunuza gitmeyeni de evrene gönderin. Ve o şekilde e, çekim yasasını kabul etmiş oluyorsunuz arkadaşlar ya da harekete geçirmiş oluyorsunuz. Ne kadar güzel düşünürseniz hayatınız o kadar güzel olur. Fazla hayaller peşine dalmadan ya da düşünmeden yapalım arkadaşlar. Yani gerçekler ve hayaller arasındaki sınırı bozmadan bakalım <clears throat> neymiş derdimiz ve neler yaşayacakmışız e, Ağustos ayında. Evet. Gündemimiz bakalım ne olacakmış, sıkıntılarımız ne olacakmış, geçecek mi bu zaman diliminde? Canlarım ve başlangıç bakalım. Evet, her şeyin farkında olduğunuzun, e, bazı şeylerin hızlı olmasını istediğiniz bir zaman diliminde yaşıyorsunuz. Ve bazı şeylerin bir türlü bitmeyişi, olmayışı e, sizi gerçekten yormuş. Bazı şeylerin mucize olarak baktığınız şeyler var ve bir anda olsun, oluşsun istiyorsunuz. E, zamanında bir kavram şeyi vardır. Sabırsızlık görüyorum sizde ama bakın arkadaşlar, etrafınızda olan insanlara da dikkat edin. Ee, sizinle varım deyip de sizi yarı yolda bırakan çok insan görüyorum. Şu an tek başınasınız. Sıkıntılı görünüyorsunuz. Çünkü e, etrafınızdaki insanlar e, <clears throat> bir nevi sizi hayal kırıklığına uğratmış ama siz kendinizden kesinlikle ve kesinlikle e, ödün vermiyorsunuz. Bir şey sonuna kadar götürüyorsunuz ve azmini çok güzel. Burada kendinize olan güveniniz, inancınız o şekilde yeni başlangıçlar olacaktır arkadaşlar. Ve tutunduğunuz dal ve ya da inandığınız inancınız e, sayesinde zaten ayaktasınız ve sonuna kadar savunuyorsunuz ve savunacaksınız da. Sizi zaten doğruluğa götüren ve sizi başarıdan başarıya götüren bu inancınız ve tuttuğunuz daldır. Belki de birine inanarak yapıyorsunuzdur. Belki de mesleğinize, belki de paranıza ya da e, hislerinize güvenerek bir şeyler adım atmaya çalışıyorsunuz ve çabalıyorsunuz. Bunun sonucu gerçekten çok güzel e, çıkmış. E, ve öyle görünüyor. Güzel e, başlangıçlar olacak. Sonuna kadar gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü burada çok güzel başlamış. Hani yalnız olarak başlamış olabilirsiniz. Birilerine güvenerek başlamış olabilirsiniz ama sonradan hayal kırıklığı yaşamışsınız ama hayal kırıklığı sizi daha da çok e, tutunmaya, e, tutundurmuş daha doğrusu.
Kendinize olan güveninizi daha çok arttırmış ve e, hiç kimseye güvenmeyeceğini, sadece kendinizden e, öte kendiniz olduğunu farkına varmış. O şekilde yolunuza devam etmesiniz arkadaşlar. Sanırım bu e, fal biraz iletişim ağırlıklı olacak. Yani bu e, açılım. E, birinden bir haber bekliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da biriyle konuşma, görüşmek istiyorsunuz ama mantıkla ve akıl arasına gidip geliyorsunuz. Öyle görüyorum size. Çelişkiler var hayatınızda. Yani mantığınız hayır diyebilir ama kalbiniz evet diye dediği şeyler var arkadaşlar burada ama olacaktır Allah'ın izniyle. Siz neye inanırsanız. Ama ilk önce e, içinizdeki o çelişkiden bir kurtulmanız gerektiğini ekleyebilirim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi iletişim ağırlıklı olacak ve yeni bir başlangıç ve çok güzel bir haber gelecek. E, tam umudunuzu kestiğiniz bir yerde bu haber e, gelecek arkadaşlar. Biraz zamana ihtiyacınız var. Sabırsızlık göstermenizin bir anlamı yok. Çünkü her şey bir zamanı vardır. Olgunlaşması gerekiyor ve ona göre beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bazılarının dualarını almasınız çok güzel. Nedir? Dua almanız için e, nedenler nedir arkadaşlar? Tabii siz iyisiniz. E, her şeyin e, her şeyi ahlakıyla, güzelliğiyle yapmışsınız ki o dualar gelmiştir arkadaşlar. Yani kötü insanlara beddua edilir, iyi insanlara da dua edilir ve sizin yaptığınız iyilikler sayesinde arkadaşlar şu an ayakta duruyorsunuz ya da kazadan beladan kurtulmazsanız, kurtulmuşsanız arkadaşlar yaptığınız iyilikler ve duaların sayesinde olduğunu da ekleyebilirim. Aşk hayatınızda sorunlar varsa şu ana kadar e, bir sıkıntı göremedim ama iletişim ağırlıklı bir e, tarot açılımı oldu bu ve şöyle e, canlarım, birinden haber bekliyorsanız ve özlediğiniz bir insandan adım atmasını bekliyorsanız arkadaşlar nedir? Ee, burada yeni bir başlangıç olacağını söyleyebilirim size. Hayatınızda biri yoksa eğer hayatınıza yeni bir insanın e, gireceğini ve çok güzel bir başlangıç yapabileceğinizi, onun ötesine arkadaşlar e, hayatınızdaki insan varsa eğer, varsa da eğer e, onunla bir e, tekrardan bir görüşme, bir barışma söz konusu olacağını da ekleyebilirim. Güzel bir barışma söz konusu olacaktır ama biraz zamana ihtiyacınız olduğunu ve kendi dünyanızda bazı şeyleri çözmeniz gerektiğini de ekleyebilirim canlar. Ve bakalım. Evet, kesinlikle bazı şeylerden ödün vermiyorsunuz. Geri adım atmıyorsunuz. Bazı şeylerin çok sonuna kadar e, savunuyorsunuz. Çok güzel yeni başlangıçlar ya da bir şeyleri başarmak istiyorsanız bir şeyi sona savun, sonuna kadar savunursanız ya da inanırsanız o şekilde yeni başlangıçlar yaşanır ve yapılır arkadaşlar. Burada aile kurmak istediğiniz bir şeyler var. Yani aileyle ilgili bir şeyler karar vermesini ve sonuna kadar savunuyorsun. Kesinlikle adım atmayacaksınız. Haklı olduğunuza inanıyorsunuz. Doğrudur. E, buna diyecek sözümüz yok ama şöyle de bir şey, çelişki de var arkadaşlar. Yani sizi bu savunduğunuz ya da e, sizi haksız çıkartmaya çalışan çok insan var hayatınızda. Size evet dediğiniz bir şeye hayır diyen çok insan ve sizin e, önünüzü kesmeye çalışan, çabalayan çok da kişi olduğunu da söyleyebilirim arkadaşlar. E, renkli hayat içine gireceksiniz ve burada kalbiniz e, Ruhunuz ve güzelliğiniz zaten buna yön vermiştir ve verecektir arkadaşlar. Ve şöyle e, psikolojik olarak arkadaşlar takıntılı bir e, şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Bir şeyleri kıskanıyorsunuz, kıskançlığınız e, çıktı ya da e, aldatıldığınızı ya da kandırıldığınızı ya da e, yalanlar içinde olduğunuzu da düşünebilirsiniz ama e, hisleriniz neye karar veriyorsa ona inanın. O şekilde bir e, cevap kendinize verebileceksiniz ve bazı şeylerden kurtulamıyorsunuz arkadaşlar. Yani e, şöyle her şeyin içinde olup da mutsuzluk yaşıyor da olabilirsiniz. Yani tam e, olarak yaşa, istediğiniz hayatı yaşamadığınızı, istediğiniz e, şeylerde olmadığınızı e, söyleyebilirim. Yani başka şeyler istiyorsunuz ama olmuyor ve şunun çaresizliğinde yaşıyor gibi görünüyorsunuz. Kendi dünyanızda çok şeyleri kurcalıyorsunuz ve çok e, kendi dünyanızda bir şeylerden kurtulmak istiyorsunuz arkadaşlar. Dışarıya çok muhteşem mutluluk figürleri sergiliyor olabilirsiniz ama içeriden maalesef o kadar mutlu olduğunuzu göz söyleyemeyeceğim. Psikolojik olarak çok e, yıkıntı yaşamış görünüyorsunuz arkadaşlar ama bunlar tabii ki her e, mutluluk nasıl geçiyorsa her üzüntü de geçecektir arkadaşlar. Yani günde dört mevsimde yaşayabileceğiniz zamanlarda e, şu an tam olduğunda ekleyebilirim arkadaşlar. Şöyle çok aşırı derecede ağırlığınız, yorgunluğunuz ve argınlığınız var arkadaşlar. Sıkıntılı dönemleri atlatacaksınız Allah'ın izniyle ama şöyle biraz sabır lazım. Her şeyin farkında olmanız zaten bunu daha çok yavaşlatıyordur. Yani aslında bir e, nevi kendi önünüzdeki bir şeyleri kendiniz e, farkında olmadan e, kurcalamışsınız, kurgulamışsınız, bloklar yaratmışsınız. Yani bir şey yapmak istiyorsunuz, adım atmak istiyorsunuz ama engeli kendiniz koyuyorsunuz. Yani olamaz, e, şöyle bir param yoktur, olamaz, yapamam vesaire. Psikolojik olarak birçok blokajları kendi kendinize yaratmışsınız ve bunun için de hayatınıza bir döngü hep kısır döngüsü olarak olmuştur arkadaşlar. Bakın bir taşınma söz konusu var. Aşırı derecede yorgunluk var. Aslında şöyle tam olarak e, net değil taşınmanız. Bir şeye, hedefe e, odaklanmışsınız. Burada bir ayrılık söz konusu görüyorum arkadaşlar. E, yani e, sevgilinize ayrılabilirsiniz, eşinize ayrılabilirsiniz. Bu şekilde e, bir e, ayrılığın sonucuna getireceği bir şehir değişikliği var arkadaşlar. Çünkü önünüzde e, dediğim gibi belirsizlik var, olup olmayacağını kararsızlık var. Tarih belli ama sonucun ne olacağı belirsiz arkadaşlar ve ona doğru adımlar atılacağını da ekleyebilirim. Ona göre karar e, verileceğini de ekleyebilirim. Bakın uçak yolculuğunuz var arkadaşlar ya da size bir misafir gelecek, uzaktan beklediğiniz bir haber de olabilir bu. O şekilde biriyle bir görüşmeniz söz konusu olacak. Biraz e, güzel olacak Allah'ın izniyle, size ferah ve aydınlık olarak yani size huzur verecek. Biraz kendinizi daha da motive edeceksiniz ve bazı şeylere inancı, e, bir şeylerin su yüzüne çıkması gerekiyor ve o şekilde arkadaşlar bitiyorsa bitiyordur. Hani e, ne gerekiyorsa onu yaparım artık, e, hani razı olamayacağın şeyleri yaşayabilirsin yakın bir zamanda. Çünkü sen hep fedakarlık var yaptın, hep sen e, geride E, kaldın, üzülmesin, kırılmasın diye ama dediğim gibi burada tamamıyla bitiyorsa bitiyordur, gidiyorsa gidiyordur. Artık e, onun ötesini düşünmeyeceğiniz bir şeyler yaşayacaksınız arkadaşlar. Onu da öyle e, izah edeyim size. İşle alakalı bir şeyler var arkadaşlar. Bir gelişmeleriniz olacak. Yoğun, e, yoğunluğunuz var. Sanki e, istediğiniz işi değiştirmek gibi bir niyetiniz var. E, uzun süredir uğraştığınız ama bazı hep olaylar ya da bazı şeyler ortaya e, girmiş, ortaya çıkmış ve bunun sonucunda yapamamışsınız. Başkaları yüzünden hep bir geri adım atmışsınız ama bu defa bir iş değişikliği görünüyor ya da şehir değişikliği olarak e, bir şeyler görünüyor arkadaşlar. Hayatınızda da işiniz yoksa onunla ilgili bir e, yeni bir iş arayışına ya da onunla ilgili bir sonuç haber gelecek size. Onu da o şekilde izah edeyim arkadaşlar. Parayla ilgili bir şeyler, hani bir yatırım yapmayı düşünmüşsünüz, bir şeyler e, çabalamışsınız ama uzun süredir. Yani nedir bu? Ev almak istemişsiniz ama yıllardır böyle bir hayalin peşine koşuyorsunuz ve bir türlü parayı denkleştirmemişsiniz, alamamışsınız. Küçük şeylerle başlamışsınız. Hani bir e, arabayla başlayıp o şekilde satış, alış derken şu an e, kurduğunuz hayal, e, hayalini kurduğunuz e, ev tam olarak değildi ama ona bir adım adım ilerlemeniz söz konusu olacak arkadaşlar. Ve bunun sonucunda bakın size çok güzel bir haber gelecek. Çok yakın bir zamanda bir haber gelecek arkadaşlar. E, bu haberle ilgili bir şeyin kararını vereceksiniz. Onu da izah edeyim size. Bir yere gitmeyi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle e, hani aklınızdan geçirdiğiniz bir şeyleri yapmaya çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. E, onunla ilgili bakın e, şöyle e, çok aşırı derecede sorumluluk almışsınız. Yorgunluk var üzerinizde. E, bitkinlik var. Yani e, bir kararsızlığın verdiği bir mutsuzluk var arkadaşlar. E, icraata geçiremediğiniz bir mutsuzluk var. Onu e, o şekilde görüyorum siz, sizde. Hani belki de kendi dünyanızda e, yani herkes mutlu olabilir. Yaşadığınız insanlar mutlu olabilir ama sizi e, pek mutlu göremedim. Boynunuz bükük. E, dışarıya mutluluk figürleri ya da mutluluk pozları veren bir karakter olarak görünüyorsunuz arkadaşlar. Ama mutluluğun içinde mutsuzluk gör, e, görünüyor. Yani sadece dışarıdan mutluyum ama içeriden yıkılan e, paramparça e, olarak görünüyorsun ve bunu kimseye yansıtamıyorsunuz ya da şöyle anlatamıyorsunuz ya da derdinizi anlayacak birinin olmadığını düşünüyorsunuz. Sanki sizin e, Mutsuz olmaya hakkınız yokmuş gibi ya da yani her şeye sahipken nasıl mutsuz olabilirsin gibi bir e, dışlanma ya da bir e, tersleme gibi bir şeyler yaşıyorsunuz ve bunun için içine atmışsınız arkadaşlar. Böyle bir mutsuzluk görünüyor hayatınızda arkadaşlar. Şöyle <clears throat> bir şeye saplanmışsınız. Yani bir e, fiziksel anlamda bir hareketlilik yok hayatınızda. Yapamıyorsunuz da. Ama bunlar gelip geçici arkadaşlar. Şöyle bakın, dikkat edin. E, şu an hayatınıza girecek bir insan var. Tamamıyla tanımadan güvenmeyin arkadaşlar. Ama ileriki zamanlarda bu e, hayatınıza tamamıyla dahil olacak bir karakter. E, şöyle e, herkesi aynı terazide koymayın. Çünkü aynı terazide koyarsanız kaybedersiniz. Onu da o şekilde ekleyin. Bakın, bebek bekleyenleriniz varsa bebekle ilgili yeni bir haber alabilirler. Ve şöyle arkadaşlar e, uzun saçlı bir bayan var. Beyaz tenli uzun saçlı bir bayan. Düz olarak görüyorum saçlarını. Bundan size bir haber gelecek ve size bir adımı olacaktır arkadaşlar. Ve mahkemeyle ilgili haber bekleyenleriniz varsa e, istediğiniz gibi e, şöyle sonuçlanacak Allah'ın izniyle. Karşı taraf için istediği gibi sonuçlanmayacak. Biraz üzüntü var. Karşı tarafı da e, siz kıymak istemiyorsunuz. E, merhameti çok fazla ama dediğim gibi her iki taraftan mutlu olmayacak bir sonuç e, çıkacak arkadaşlar. Sağlık olarak kendinize dikkat etmeniz gereken bir süreç e, var gibi. Çok panikliyorsunuz bazı şeyleri ya da çok fazla abarttığınız şeyler var. Her şey geçici arkadaşlar. İyi düşünürseniz her şey iyi olur. O tarz bir gelişmeler olacaktır. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Can.